Evet, başladık sanırsam. Takipçilerimin destesiyle oynuyorum. Gün bir bilmem bin elli sekiz. Şimdi klana giriyorum. Şuraya basıyorum. Bir sayı seçiyorum. on bir. on birde kim var? King Kong, King Kong. İki gün önce. Yok, bu yeni yeni olanlardan bulacağım. on beş. Yaşa Fenerbahçe diyor. Alalım destesini. <clears throat> Desteği kopyala. Şuraya gir. Yapıştır. Tamam. Hiç evrim yok. Önemli değil. Dest askerlerimin seviyesi düşük. Önemli değil kardeşlerim. Sizler için oynuyorum. sekiz bin beş yüz kupada. Bilmem kaç bilmem kaç. Takipçimin desteleri. Bol şans bebeğim. Sağ ol. Ben bugün doğum gününü kutlamaya gideceğim. Yeğenimin, haberiniz olsun. Abi yayın aç. Belki gece, belki açmam, belki açarım. Benim sağım solum belli olmaz. İskelet fıçısını gönderelim. Ardından alev topu. Yanar buralar, yanar. Çok kritik. Vay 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 vay. Cadı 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 cadı. Hadi Pekka. Dartı bırak, dartı bırakacağız. Şimdi dartı görmezden gelebilirim. Ardından Pekka hamlesi. Ardından goblin fıçısı dokuz seviye la sizler için lan. Bu adamı sizin var ya on milyon takipçi yapmanız lazım yani. Sizler için dokuz seviye kartla oynuyor be bu adam. Tamam oğlum, sus da motorun soğusun ya. Ne çok konuşuyorsun ya. Evet. İskelet fıçısı. Desteği de yorumlayacağım en sonunda. Bu desteğe ne yapabiliriz? Oo. <clears throat> Adam evrimle oynuyor lan. Evrimle oynuyor. Bizimle oynamayı bırak. Bizimle oynamak kumar. Babalar sözünü tutar. Şuraya bir mezar taşı. Çok kritik hamleler bunlar. Zıbala balap lap lap lap. Oğlum Pekka ne yapıyorsun lan? Pekka hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Sen bizden misin? Onlardan mısın kardeş? Biz seni dostumuz bildik. Sen bize düşmanlık yapıyorsun. Hayırdır kardeş? Bravo hocam. on seviye lan, on seviye hayalet bile öldüremiyor lan. Daha şeyler konuşma. Bravo diyor bir de soytarı. Kes çeneni. Ama bunlara bir şey atmaya gerek yok gibi geliyor şu an. Şu dakikalarda. Goblin. Anam nereye attım lan goblin fıçısını? Pardon, sorry sorry, yanlış oldu. Pes etmek yok. Ne demiş Fatih Terim? Ne demiş? Sen ben de size soruyorum ne demiş diye. Siz bana soruyorsunuz ne demiş diye. <clears throat> Ben size soruyorum Fatih Terim ne demiş diye. Siz bana soruyorsunuz ne demiş kardeşim, ne demiş?
Sen niye Yumurta haşlayayım mı?
Demiş ki ben kaybedenlere asla kızmam. Ama vazgeçenlere kızarım demiş. Şuraya bir alev topu şart. Evet, şuraya bir Pekka şart. Baba hareketlere bak ya. Altın şövalyenin. Ya yapma dostum ya. Allah Allah. Bu evrimli cadı da başımıza bela olmadı değil ha. Cadıya bak, her yere vuruyor maşallah. Her yere vuruyor. Ula kardeş. Aslında yapacak bir şey yok. Kaybetmek de var hayatın içinde. Her zaman kazanamazsın babacım. Bu hayatta. Baba altın şövalyeye bak. Ah Allah seni bildiği gibi yapmasın altın. İyi oyundu, bay bay. Evet şimdi beş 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 beş. Hadi lan dur lan, savaş günlüğü bırak. <clears throat> beş O R S R rank. Bu kim kaç gündür girmiş? üç saat önce, tamam. Bu ne lan, boş lan. Boş desteğiyle oynayamam. Evet, Zarema ile oynayalım. Dördüncü. Zarema. Oo çok kritik. Devamlesi. Yapıştır. Hadi bakalım. Bu desteğinin kaybetme ihtimalim yok. Çünkü burada benim tanıdığım askerler var. Seni sersem. <laughs> Seni sersem. Hadi oradan. Bu desteğiyle kaybedersem. Seviyeleri kaç? on dört. Kaç lan bunun seviyesi? on dört. dokuz, on dört. Tamam, bu desteğiyle kaybedersem bu diyardan çıkıp gidiyorum. Haberiniz olsun. Seni sersem. Hadi oradan. <laughs> Ay, zarama, zarama, seni zarama. Evet cadı, işte bu. Beklediğim performanslar bunlar. Çünkü burada Pekka var. Çünkü burada oklar var. Çünkü burada cadı var. Çünkü burada top var. Çünkü benim burada kaybetme şansım yok dedim size. Yok. Bunlar son çırpınışlar hocam. Bu çırpınışlar fayda etmez. Sen bizi tanıyamamışsın şef. Çırpınışlar nereye kadar fayda edecek? Pekka bir vurdu. Pekka bir daha vurdu. Pekka gidiyor. Pekka gidiyor. O şerefli adam bir vurdu. İki vurdu. Şerefli adam. Üçüncüyü vursaydı maç bitiyordu. Neyse, sadece saniyeler uzadı. Galibiyete sadece saniyeler kadar uzaktayız. Lionel Messi Ballon d'Or'u kazanıyor. İnternetiniz bağlantısı koptu. Allah Allah. İnternetiniz geri geldi. Ne yapıyorsun reis? Aa, sen takıla dur haydut. Haydut sen takıla dur tek baş. <laughs> Ay dur da bak ya, Allah yarabbim hiç güleceğim yoktu. Bak, hareketlere bak. Tamam, şimdi otuz bir numarayı seçiyorum çünkü otuz bir Ocak benim doğum günüm. otuz bir Ocak doğum günüm. Sakın unutmayın, otuz bir Ocak'ta tüm Türkiye'de kutlamalara başlamanız gerekiyor. Saat sıfır sıfır sıfırda benim doğum günümü kutlamanız gerekiyor. otuz bir numara nerede? Ulan otuz bir numara, otuz bir numara, otuz bir numara. Oo Yusuf. Oyundasın Yusuf. Hadi yine iyisin Yusuf'u. Şöyle yapıştır. Evet, bu desteğini kaybetme ihtimalim yüzde. Bakayım bir şöyle bir desteğe Yusuf'un. Evet, evet, evet. Kaybetme ihtimalim. Bakayım ya, şunlar sıkıntı ya. dokuz seviye ya. Şu olmayaydı. Aha, domuz biniciler oynuyor kesin bu. Oo, çok kritik. Şunları şuraya bir atalım. Çok kritik. Şu an ne yapabiliriz ona bakıyoruz. Yavru ejderha. Şunların evrimi olsa var ya ben uçacağım ya. Uçak uçak uçak. Evrimsiz olunca olmuyor işte. Şuradan iksir toplayıcı mı dikti bu? Saldır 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 beyler. Beyler saldırın, iksir toplayıcı geldi. Haydi. Haydi beyler. Cadıyı nasıl öldüreceğiz la? Allah canını. Hadi lan. Pekka. Tamam. Şuraya bir cadı atalım ki bu hasarı kabul etmek zorundayız. Şuna bir kar topu. Şimdi bu arkadaşta tomruk var. Hemen şunu bir atmamız lazım. Tomruğu buna kullansın cadı ama iskeletleri de gidecek maalesef. Evet evet maalesef. Maalesef önemli değil. Tomruğu çıkarttığı için iskelet ordusunu rahat bir şekilde gezdirebiliriz elimizde. Şimdi bu ikinci iksir golemini dikecek. Şimdi dikiyor. bir, iki, üç, dört, beş dikti ya. Ben biliyorum abi. İşte ben. İşte abi tahmin yap. Abi şöyle böyle al. dokuz seviye ejder de bu kadar dayanıyor kardeş. Sıçtık. Ne yapacağız? Oyundan kaçsak mı ki? İnternet mi gitti desek ki? Nasıl çevireceğiz? Bu maçı nasıl döndüreyim ben ya? Bu deste rezalet değil de. Ee, hem kartların seviyesi düşük. Yani vuramıyor ki. İksir atıyorum adam vuramıyor. Şimdi cadı. Ama sonuna kadar savaşacağız. Ne demiş Fatih Terim? Size bu sefer siz cevap verin artık. Fatih Terim'in ne dediğini söyleyin kardeşim. Ben değil, siz söyleyin artık. Mezar taşı. Oğlum ne yapıyorsun la? La niye cadıya dönüyor la bu? Şuraya bir... Manyak mı ne la? Ardından şuraya bir... Oğlum nasıl savunduk lan? Savunmaya bak. Allah Allah. Şurayı bir yıkıversem var ya, bir tane daha mı dikmiş bu? Şuraya bir iskelet ordusu. Haydi.
Hadi be, cadı mı geldi la? Allah seni cadı. Şuraya bir mezar taşı. Bizim işimiz bitti beyler. Beyler dağılın beyler. Kaçın beyler. Bitti işimiz, kaçın. Beyler kaçın beyler. İşimiz bitti beyler. Biz bittik beyler. Oo, yine iyi bir savunma. Allah Allah. Oğlum dokuz seviye yavru ejder de ne yapsın? Savunamıyor ki garibim ya. Şuraya bir cadı şart. Hadi cadı. Anam cadıyı çok önden attık sanki ya. Şuraya bir kartopu şart. Hadi kartopu yetiş. Haydi lan oğlum, ne çok iksir toplayıcı diktin reis. Yeter lan yeter. Allah Allah. Şura bir vurdursa var ya. Şuraya bir vurabilsek de vuramıyoruz ki la. Şuraya bir mezar taşı. Allah'a vuramıyoruz bir iki tane. Allah'ım geliyor. Geliyor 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 geliyor. Bildiğiniz bütün duaları okuyun beyler. Beyler duaları okuyun beyler. Beyler gitti beyler gitti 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 la gitti la, başaramadık la. La bu kadar oldu la. Niye ağlıyorsun ki, ben anlamadım. Ne yapmamı istiyorsun reis ya? Üzme beni ya. Da eğlencesine oynuyoruz ama niye böyle yapıyorsun baba? Şimdi klanda içimden geçen sayıyı size söyleyeyim mi? Son sıra elli kişi mi var lan klanda? Son sırada kim var kardeşim? O şerefli adam kim? Mami. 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 Seni gidi Mami. Bu ne lan? İki seviye şövalye mi olur lan? Yo, on bir seviye. on bir. Öyle böyle yapacak bir şey yok kardeşim. Evrimsiz mevrimsiz, seviyesi düşük. Ben de böyle bir adam işte. Takipçilerim için her fedakarlığı yapıyorum. Bol şans, sağ ol. Bugün doğum günü var demiştim. Yeğenimin doğum günü. Ee, ondan sonra millet diyor ki yayını izliyorum izliyorum diyor. Yayına bakıyorum. İki tane beğeni var. Nasıl oluyor bilmiyorum. Herkes diyor ki ben beğeni atıyorum abi diyor. Bu atmayanlar kim? İnanın onu da bilmiyorum. Onun haricinde söyleyebileceğim, sizlere anlatabileceğim yalan var mı diye düşünüyorum. Hayır, şu anlarda yok. Sizlere anlatabileceğim bir yalan bulamadım. Yalan söylüyorsun ulan. Yalan söylüyorsun. Aha geliyorlar. Onlar geliyor. Yok, savunamayacağız. on seviye valkür mü olur babala? Lan baba on... Oo, çok kritik. sekiz yüze düşürmüşüz. Şimdi bu arkadaşı okçularla alacağız değil mi? Evet adamım.
Şimdi Dart arkadaşa şövalye atsak, Pekka mı atsak, şeyleri çıkarttı. Aslında Pekka bu arkadaşa iyi gider be. Evet, internetimiz gitti görüyorsunuz. Canlı yayında şahit oluyorsunuz. Canlı canlı her şeye şahit oluyorsunuz. Pekka, Pekka dön adamım dön. Şerefli adam. La bizi kim alabilir? La biz buradayız la. La sen de buradasın. Arkadaşlar kanalımı takip etmiyorsunuz. Kanalıma like atmıyorsunuz. Ondan sonra abi bana canlı yayın aç, canlı yayın aç, seni çok seviyoruz. Lan beni bu kadar adam seviyor da niye iki kişi beğeniyor kardeş? Bu terslikte bir iş var ama anlamıyorum derdimi kimseye dayanamıyorum. Şuraya bir okçular şart. Ardından şuraya bir milyonlar şart derken biz bittik beyler. Kaçın beyler. Beyler kaçın beyler. Biz bittik beyler. Şuradan bir şövalye. Sağ sol tarafa almamız lazım. Sol tarafa biraz hamle yapmamız lazım gibi hissettim şu an. Çünkü sağ tarafa bayağı bir ee, şeyinde bıraktık yani. Anlatabiliyor muyum bazı şeyleri? Şuraya bir top. Şuraya bir okçu hamlesi. Valkür mü atacaksın? Şuraya bir milyonlar. Ya Allah Allah. Allah Allah. Şuraya bir silahşör. Olmuyor ya. Bazı şeyler, bazı çiçekler, bazı topraklarda açmaz kardeş. Ona bak. Valkür'e bak. on seviye Valkür mü olur ya? Neyse olduğu gibi paylaşalım. Direkt olduğu gibi atacağım. Hiç abur cubur kabur cubur karıştırmaya gerek yok. Hayatta kaybetmek de var. Her zaman kaybe kazanacak olsaydık Muhammed Knight seyrederdik. Kardeşim siz gidin Muhammed Said'i seyretmeye devam. Biz bize inananlarla devam be kardeşim. Haydi bay bay, Allah'a emanet.